Herkese yeni bir günden merhaba. Köye taşındığımı diğer videomda söylemiştim. Burası evimin balkonu. Bugün biraz rüzgarlı. Gördüğünüz gibi yılbaşına bir gün kala hala her taraf yemyeşil, sadece ağaçlarda yapraklar yok. Köyde yaşamak çok güzel. Bu da beslediğimiz kediciklerden bir tanesi. Köydeki tek sorunumuz su altyapısı yok. Suyumuzu nasıl dolduruyoruz? Evin içine nasıl alıyoruz? Beraber gidelim. Eve su yükleyelim. Sanırım su depoda az kalmış. Yürü. Yürü kedicik. Ayağıma dolaşıyorsun. Yürü. Çok insancıllar. Onları bebekken büyüttük. Burası bizim tarlamız. Aşağıda dere var. Bir gün oraya da iner. Göreriz. Ama kurumuştu. Son yağışlardan sonra akıyor mu bilmiyorum. Buralar yazın yemyeşildi. Biber tarlası yapmıştım ben burayı. Ah, yaz çok güzeldi. Çok yorucuydu. Yazın da çekmek istemiştim aslında video ama o kadar çok çalışıyorduk, o kadar çok yoruluyorduk ki hiç vaktim olmadı. Ama çok güzeldi. İşte böyle yerin altından suyu çıkaran bir sistem var. Böyle bir cihaz var. Ben bunun üzerini naylonla kapattım. Onun altında düğme var. Ona basıyoruz. Buradan çalışmaya başlıyor sonda makinesi. Su akmaya başlıyor. Buradaki borulardan tarlaya, buradaki çeşmeden de eve gidiyor. Böyle yaparsak eve giden su kapanıyor. Böyle yaparsak açılıyor. Evin suyunu açtım. Bu arada burada kocaman bir delik oluşmuştu. Ve ben bulduğum eski bir kapıyı oraya koydum. İçine düşmeyelim, hayvanlar düşmesin diye. Kedicik çekil. Gel.
Ayağımın altında bana yürümeme izin vermiyor. Şuna bakar mısınız? Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şunun güzelliğine. <laughs> Çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen, çok. Gel. Gel. Ayağıma dolaşma. Arka tarafta evin görüntüsü böyle. Böyle hortumla depomuzda su gidiyor. Şimdi o hortumu alıp deponun içine koyacağız. Kedicik de yürümeme izin vermiyor. Burası arka balkonumuz. Ama üstü kapalı olmadığı için pek kullanamıyoruz. Bu ağaçlar dut ağaçları. Yazın çok güzel dutlar vardı. İşte burada suyumuz akıyor. Bu su depomuz. 3 tonluk bir su deposu aldım. Biz geldiğimizde küçücük bir su deposu koymuşlar. Ve o kadar kötü ki. Şimdi onu da göstereceğim size. Hortum içine salabildiğim kadar salıyorum. Su deposu diye bana bunu koymuşlar. Ağzında kapak bile yoktu. Bunun içinden su içmemizi beklediler. Biz bu suyu sadece temizlikte, çamaşırda, duş gibi şeylerde kullanıyoruz. İçmek için evde su arıtma cihazımız var. Bunlar zeytin ağaçlarımız. Her taraf yemyeşil. Kim der kara kıştayız. Burası İzmir Menderes'e bağlı bir köy. Biz buraya Eskişehir'den taşındık. Eskişehir'de şimdi hava buz gibi. Ama burası ilkbahar gibi. Çok güzel. Burası depo. 3 tane depo yapmışlar. Ben gübrelerimi falan koyuyorum. Kullanmadığım eşyaları koyuyorum. İşte böyle güzel bir yer. Burası bizim ön balkonumuz. Burada yazın çok güzel kahveler içtik. Kahvaltılar yaptık. Çiçeklerimiz hala çiçek var üzerinde. Çok güzel. Böyle bir kapının önünde süs ağacı var. O da çok güzel. Burada her şey çok güzel. Şehir hayatından sonra insana çok güzel, çok iyi geliyor. Bunlar ayva ağaçları. Yaprakları hala duruyor. Altın sarısı.
Burası eve giriş kapısı. Yine kediciğim hiç peşimi bırakmıyor. Oo, tatlım. Tatlım. Gördüğünüz gibi buralarda seralar var. Ama bizim tarlada sera yok maalesef. Sera olsaydı şimdi ben de ekmiş olurdum. Buradan bir yol geçiyor. Karşıda bir fabrika var. Fabrikanın etrafı böyle çam ağaçlarıyla çevrili. İşte böyle bir yerde yaşıyoruz. Sabah gün doğumunu çekmiştik. Bu da gün batımı. Artık yavaş yavaş hava kararıyor. Buraya limon ağacı diktim. Hatıra kalsın ben taşındıktan sonra diye. Biz burada kiracıyız. Üşümesin diye de böyle etrafını naylonla çevirdim. Güzel ağacım. Nasılsın? İzmir'de yazın çok yangınlar oldu biliyorsunuz. Kaybettiğimiz her bir ağaç için çok üzüldük. Biz de yenilerini dikeriz. Doğamızı öldüremezler. Her bulduğumuz boş yere ağaç dikeriz. Yeni yıla sadece bir gün kaldı. 2025 yılının herkese mutluluk, huzur, barış getirmesini dinliyorum. Bütün dünyaya, bütün dünyaya mutluluk, bolluk, bereket ve barış gelmesini diliyorum. Umarım hepimiz için çok güzel bir yıl olur.
Burada komşu ev var ama komşularımız arada bir uğruyorlar. Çok mahremiyeti olan güzel bir yer. Ben buraya Mart ayında taşındım. Ve Mart ayında da tekrar taşınıp başka bir memlekete gideceğiz gibi görünüyor. Çünkü kirası çok yüksek. Kiracı olmak çok zor gerçekten. Ama burayı çok sevdim. Umarım gittiğim yeri de bu kadar çok severim. Şehirde tekrar yaşamayı, oraya tekrar dönmeyi asla düşünmüyorum. Yani köy bambaşka. Bu sene denemek için taşındım. Ve bayıldım. Köyde çalışmak, yorulmak, mahremiyet harika bir şey. Apartmanda üst üste yaşamaktan çok sıkılmış, yorulmuştum. İşte böyle. Yapılacak çok iş var. Havaların biraz daha düzelmesini istiyorum. Sonra bahçeye de çıkacağız. Böyle damlama hortumlarımı toplamıştım. Onları falan ortadan kaldırmam gerekiyor. Bunlar tek senelik hortumlar çünkü. Ama o kadar çok yağmur yağdı ki hiç fırsatımız olmadı. Her yer gazel. Ben hayvan beslemedim. Zaten hiç de vaktimiz olmadı yani. Bahçe çok büyük olduğu için yaklaşık 10 dönüm bir tarlamız var. Hepsi biber ve patlıcan doluydu. Videosu yok ama fotoğraflarını bulursam videoya eklerim. Yemyeşil, çok güzeldi. Sürekli tarlada çalışıyorduk. Hava kararmadan eve giremiyorduk. Sabah güneşin doğuşuyla kalkıyorduk. Havalar soğuyunca tabii içeri çekildik ama çok soğuk değil. Böyle sonbahar havası. Yılbaşında sonbahar havası yaşıyoruz. Buralarda biberlerin kalıntılarını, saplarını yaktık. Yok etmek için çünkü çok fazlaydı. Etraf otlu hala gördüğünüz gibi. Ama benim tarlada hiç ot yok. Neden yok? Neden yeşil değil? Çünkü ben ot ilacı sıktım. Çok otlu olunca yılan, böcek çok oluyor. O yüzden ot ilacı sıktım ki biraz eve gelmesinler. Özellikle yılandan kızım çok korkuyor. Derede yazın yılan görmüştüm. Kocaman kahverengi bir yılan. Çok ürkütücü ama çok da güzeldi. Dereyi de gidip size göstermeyi çok istiyorum ama hava kararmak üzere olduğu için bu videoda değil. Daha detaylı bir video çekeceğim.
Rüzgar esiyor. Buranın rüzgarı meşhur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Umarım köyümü, evimi beğenmişsinizdir.